Ben çıkıyorum.
İyi günler.
Ben çıkıyorum. Güle güle babiş.
I believe I can fly.
Ee, bir, bir dakika. Kimse benden harçlık istemiyor mu?
Yo, paramız var ki.
Sizin paranız var. Sizin sadece paranız Monopoly de olabilir. Bu evin tek çalışanı benim. Siz nereden? Boşaltın bakayım cepleri. Hakikaten paranız var. Kadınlar kötü yola düştü. Oğlum da hırsızlığa başladı ha?
Aşk olsun baba.
Ben akşam yemeklerini fazla yapıyorum. Öğrencilere makul fiyattan veriyorum. Ben de gündüz mesaide çalışanların köpeklerini gezdiriyorum. üç beş rapçi olmak isteyen çocuklar var, onlara ototun basıyorum. Hem ben niye kötü yola düşemiyorum? Bu iş olmayan işleri nasıl nakde dönüştürdünüz?
Var mı?
Ne var mı? Hayır, uygulama var mı? Vardır.
Öyle değil bak. Var mıya giriyorsun. Burada
profil açıp yeteneklerini, yapabildiklerini yazıyorsun. Musluk tamir etmeden fal bakmaya kadar kimin neye ihtiyacı varsa sana ulaşıyor. Baba süs havuzu mu dahası, senin bakış açın mı? Yani Ben niye kötü yola düşemedim?
niye?
Ben onu anlamadım, ona takıldım. Hırsızlığın neyini beğenmedi? Sorun bu mu?